Evet arkadaşlar, yeni bir vloga hoş geldiniz. Görebildiğiniz gibi bu sefer de kamerayı sabit bir yere koyduk. Yanımda da bir arkadaşım var. Ziya'yı son vlogda görecektiniz. Ondan tanışacaktık ama orada nasip olmadı. Çünkü dükkanda yoktu. Son vlogu izlemeyenler bir önceki videoyu izlesin.
Evet.
Ziya kardeşimiz kaç yaşındaydın Ziya?
yirmi bir.
yirmi bir yaşında ve buraya yaklaşık, yani Singapur'a geleli bir, bu, bir, bu, bir buçuk sene oldu.
Bir buçuk sene oldu. Bir buçuk sene.
Bir buçuk senedir Singapur'da çalışıyor ve kendisi de e, hani bayağı yoğun tempolu bir işte çalıştığından genelde geceleri spor salonuna gidebiliyor. Şimdi genç yaşına rağmen bayağı iyi bir formda. Birazdan formunu da göreceğiz. Yani formunu da çekeceğiz. Benim kim olduğunu kendisi şahsen bilmiyordu ilk başta. Çünkü a, hani Kenzo Karagöz'ün kanalı sekiz sene önce durdu.
Evet.
O zaman sen kaç yaşındaydın işte?
O zaman yirmi bir on üç.
<laughs>
O zaman sosyal medya kullanmıyorduk yani biz.
Evet evet o zaman işte sizin nesil o zaman daha yeni yeni e, sosyal medyaya adım atmaya başlamıştı.
Evet.
Tam benim e, bıraktığım dönemlerde işte bu TikTok falan geldikten sonra biraz daha bu spor Türkiye'de popülerleş, popülerleşmeye başladı. Sanırım sen Türkiye'de başladın değil mi bu spora?
Yani Türkiye'de yaptım ara ara ama tam düzenini oturtturamamıştım.
Hı.
Yani üç ay yaptım, bir ay bıraktım. üç ay yaptım, beş ay gitmedim. Yani oturmamıştı düzen.
Öyle mi?
Buraya geldim, bir senedir aralıksız yapıyorum şu an. Yine zaman zaman ara vermişliğim oldu böyle iki hafta, bir hafta tatile gittim bir ay.
Süper. Evet.
Yani ara ara.
Evet, evet. Yani ikimiz farklı dallarda çalışıyoruz ama hani bir senedir ben zaten Ziya'nın antrenmanını da burada takip ediyorum. Şimdi biz Ziya'yla şöyle bir şeye girdik. Ziya ilk kez hayatında gerçekten defineli ve karın kasları görecek bir şekilde güzel bir forma girmek istiyor. Aynısını ben de yapmaya hedefledim. Yani ben bildiğiniz üzere bundan üç ay önce ağır bir ketojenik diyetine girip süper bir form yakalamıştım. Şimdi üç ay bir bulk dönemi yaptım. üç ay yine tekrardan definasyona gireceğim ve bunu Ziya'yla beraber yapacağız. Hazır mıyız Ziya? Senin hayatının ilk doğru diyeti.
Hazırız abi. Bir de şöyle bir şey var. üç ay sonra tam da tatile gidecektim Türkiye'ye. Tam ona denk geldi.
Oo, tam da havaya atacaksın orada.
Tabii de, def- definasyon bir şekilde tatile gitmiş olacağız.
Senin, senin niyetin belli oldu.
Çok iyi olacak yani.
Oldu o zaman e, hemen şeye geçelim. E, form update'ine geçelim. Beraber bir e, Ziya'nın formunu gözlemleyelim. Ondan sonra bir değerlendirme yaptıktan sonra bugünkü antrenmana geçeceğiz. Antrenmandan sonra da beslenme hakkında e, bir video çekeceğiz. Onu da güzel bir yerde otururuz, hem bir şeyler yeriz. Hem de o konu e, beslenme hakkında, diyet hakkında konuşuruz. Birazdan görüşmek üzere. Tamamdır. Ziya için ilk kez bir poz verme olacak. Dur Ziya. Onu çıkarmadan bir adım, iki adım daha geri at. Tam. Şu an ışık şu an süper. Aynen. Burada çıkarabilirsin. Pantolonu çıkarmana gerek yok. üç Üst vücudunu görelim. O yeterlidir. Çok güzel. Tişörtünü ben alayım. Tamam, bana verebilirsin. Şu an Ziya'nın formunu e, inceliyoruz. Ziya, sen düz dur. Önce bir düz bir bakalım. Hani genel olarak neyin eksik diye. Yani gerçekten e, omuzların e, ve e, boyun kasların, yani boyun bölgen çok güzel duruyor. Aynı anda da göğüs kasın da bence çok güzel. Kollara baktığımda kollar da orantılı duruyor. Ve aslında senin büyük bir avantajın var. Şu an biraz yağlandığından belli değil de bel kısmın çok ince senin. Yani e, definasyon, evet, evet, evet bak ha, o şekilde Be, bel kısmı senin ince. E, biraz daha e, yağları erittikten sonra belli olacak. Ha az biraz göğsün iç kısmı e, bence senin e, şey zorluk çektin. İç ve üst kısmı, oralara biraz e, önem vermemiz lazım. Ve tabii de omuzların genişliği hiçbir zaman yetersiz olamaz. Yani her zaman daha geniş olabilir. Ondan şey e, ziyade ön taraftan ben e, fazla bir şey görmüyorum. İstersen bir yan yana doğru geçelim.
Bu şekil. Yan tarafında.
Evet, kol, evet bu şekilde dur. Yani gerçekten hani şeyine göre, senin kütlene göre kolların çok güçlü. Şöyle bisepsini, trisepsini, evet. Evet, kollarını güzel. Bence çok orantılı ve güzel duruyor. Fazla büyük olmuş olsa da kollar bence şey yapar. Ee, hani bu orantıyı bozar. Çok estetik bir yapım var. Bir de sırtına bakalım, dönelim. Aha. Hacama da oldun sanırım. Burada belli oluyor şeyler. Aha.
Evet, kap, kap yaptırdım havada.
Yaptırdın değil mi?
Ağrım vardı bir hafta önce.
Na, şu an nasıl?
İyi geliyor ya.
İyi geliyor mu? Azaldı mı ağrılar? Yani sırtın gerçekten bak, birazdan sana videoda kendine de göstereceğim. Bence çok güzel bir sırtın var. Şöyle biraz açabilir misin kanatları?
Teşekkür ederim.
Çok güzel. Evet. Yo, ben evet. Yo, çok güzel. Sana şöyle söyleyeyim. Ee, Ziya, eğer definasyonu güzel bir şekilde yaparsak, e, kaç kiloydun sen şu an?
Şu an yetmiş dört.
yetmiş dört. Boyunda bir yetmiş beş değil mi? O Hı hı.
yetmiş dört yetmiş beş civarı galiba ya.
Yani yetmiş dört kilo, yetmiş beş kilosun. Şimdi e, az önce zaten kamera arkasında da senden konuştuk. Yani senin kilonun biraz düşmesi lazım dedim. Yani benim tahminen senin güzel bir forma girmen için e, altmış beşe doğru ilerleyeceğiz. Ama seni bu sayı korkutmasın. Benim e, bir arkadaşım vardı, Oliva Eder diye. E, Kendisi altmış beş kiloyla dünya şampiyonu oldu ve öyle bir görüntü sergiledi ki ben sana birazdan resmini göstereceğim. Kendine şaşacaksın. Yani sayıların hiçbir önemi yok. Biz senden güzel bir forma girdikten sonra sen o altmış beş kiloyla doksan kilo gibi, yüz kilo gibi durabileceksin.
Tamam.
Sadece bana güvenmelisin, tamam mı?
üç ayımız var abi. Senin sözünden çıkmıyoruz zaten.
Tamamdır. Çok güzel. O zaman Ziya, senin sözünü aldık. Bak bu internette de paylaşıldı bu şekilde.
Evet.
üç ay boyunca bu diyete harf harfine, gram gramına uyacaksın.
Tam üç ayımız var. Ağustos'un onu gibi gitmeyi düşünüyorum abi.
Hı hı.
Yani güzel bir şey yakalayacağımızı düşünüyorum ben.
Hadi hayırlı olsun o zaman.
Evet. Teşekkür ederim.
O zaman antrenmana geçelim. Ne dersin?
Hadi geçelim abi.
Tişörtünü geri vereyim. Al şöyle çıplak gitme. <laughs> Evet beyler, ilk ısınma hareketiyle başladık. Ziya omuz kaslarını şu an kanla pompalayarak hazır hale geliyor. Şöyle aynaya doğru çekelim. Ondan sonra bugün göğüsle omuz çalışacağız. Şu an Ziya'nın son seti, başlıyoruz. Sıkıntı değil Ziya, öğreniriz daha ilk vloglarımız. Onu da öğreneceğiz. Evet, şu an sıra Ziya'da, bakalım nasıl yapacak hareketi. Hafiften bük onları Ziya, benim yaptığım gibi. Aha. Biraz daha bük. Şurayı. Hah, bu şekilde aynı. Güzel. Aslan parçası. Keşke bizim zamanımızda olsaydı bu kamera var ya Ziya.
Evet.
Öyle bir çekiyor ki. Süper. Al, hiç durmadan sen beni devam çek. Çekiyor zaten.
Tamam.
Yavaş yavaş kiloları yükselteceğiz. İki, üç, dört.
on, on bir, on iki. Vallahi öyle gıcık bir müzik açıyorlar ki burada var ya. Benim spor salonum olsa burada.
Süper abi. Ben kulaklık takıyorum o yüzden ya.
<laughs> He?
Hoşuma gitmiyor.
Harbiden ya. İnsan bu kadar mı kötü müzik açar? Sen Türkiye'de de gittin değil mi spor salonlarına? Ne açıyorlar orada?
Türkiye'de çok hareketli abi, çok iyi.
Ne açıyorlar? İbrahim Tatlıses mi?
Türkiye'de mi?
He, spor salonu.
Yok ya. Zamanına göre açıyorlar ama bazen.
<laughs> Süper. Nasıl bu ağırlık? Biraz yine tekrardan şuraya şu şekilde. Yoruyor mu seni?
Yok abi.
Süper. Bak hep ellerin aynı şekilde gidiyor. Şurayı hafiften şöyle sanki sanki chest press hareketi yapıyormuşsun gibi düşün. O alette yapıyoruz ya.
Sen değiştireceksin misin bunları? Kilo
on iki. Hadi Ziya, ikinci setimiz. Bundan sonra bir set daha kaldı. Süpersin. Az birazdan tekrardan bak yine aynı hata yapıyorsun. Aynen. Bu şekilde. Ona dikkat et. Hep o şekilde tut, tamam. Çünkü senin aslında buralara konsantre olman lazım. Evet. Yaşlandık artık Ziya. Oy, eskiden var ya ne kilolar kaldırıyorduk.
Severek takip ediyoruz Kenzo Karagöz.
Üç, dört, beş, altı,
Süpersin abi.
yedi, sekiz, dokuz, on. Yapalım. Üçüncü setimizi. Ay. Ay. Bismillah. Hadi bakalım. Ay. Huh. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ay. Ben sana bu butterfly'ı nasıl yapacağını göstereceğim.
Tamam.
Gerçekten bunun birkaç püf noktası var, ona dikkat etmen lazım. Bak bu en arkadaki şeye getir.
Yani ben de
Ayarına getir. Heh.
en arka.
Bunu nasıl yapacaksın biliyor musun? Şey gibi düşün. Hatta dur ben sana vereyim, sen beni çek.
Alayım ben senden.
Ben şurada hani ilk sen başlayacaksın ya, o yüzden biraz hafif ağırlıklardan sana göstereyim. Şimdi bunu yaparken Ziya şey düşün. O bench'te yattığını düşün ve bu göğüs kafesini esnetiyorsun, genişletiyorsun, anlatabildim mi? Burayı açacaksın abi, uçar gibi böyle. Ha, tam kabadayı gibi böyle, tamam, açıyorsun.
Hiza nasıl olmalı peki?
Bak şu şekilde.
Koldan. Tam kolların oturacak oraya.
Aynen. Ben hatta şöyle yapıyorum. Bak şurada ayna var. O aynadan ben görüyorum. Şu kolum şu göğsümün alt kısmından aynı hizada oluyor. Bak görüyor musun? Bak şuradan kol, şu elim yani aynı hizada oluyor.
Evet.
O şekilde.
Tamam.
Bak şimdi. Ön tarafa getirdiğimde düzlüyorum. Bak düzlendim şu an. Sıkıyorum göğüs kasımı. Ve geri doğru gittiğimde kollarımı hafiften böyle büküyor, bükerek esnetiyorum, esnetiyorum, esnetiyorum. Ta geriye kadar. Görüyor musun? Bak.
Evet.
Bir kuş gibi kanatlarımı açtım. Boom. Geri ön tarafta birleşiyor. Boom. Anlatabildim mi? Bak şu an, şu an göğüsler yanıyor.
Kollar düz. Arkaya gitti de.
Bak o kadar az ağırlık almama rağmen.
Evet.
O şekilde yapacaksın.
Tamam.
Hadi geç bakayım. Hemen seni çekiyorum. Hiç durma.
Hadi bakalım.
Hah. Göğsünü aç abi. Tamam mı? Şereflisin, onurlusun. Duruyorsun orada. Aç abi. Başla hadi.
Tamam.
Hah.
Şöyle bir
Aynen. Ha, büküyorsun. Geriye kadar git. Geriye, geriye, geri, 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 geri. Ne kadar geriye gidebiliyorsan git. Esnetme hareketi olarak düşün bunu daha fazla.
tamam.
Boom. Heh. O şekilde. Şöyle biraz da kamerayla yakınlaşalım şöyle. Yüzünü, ciddiyetini görsün millet.
En sevdiğim hareketlerden bir tanesidir abi.
Tabi tabi bu var ya, tüm göğsünü hissetmene yardımcı olan olan tek ya tek hareket demeyeyim de en, en iyi hareketlerden. Süpersiniz ya. Bu şekilde. Kaç tekrar yaptın saydın da? Yanıyor mu göğsün?
Çok iyi abi.
Süper. Al bakayım.
Hadi bakalım.
Heh. Ben hemen benim ilk setin ağırlığını ayarladım ben de.
Tamam.
O şekilde yapacağım. Aynı senin yaptığın gibi. Boom. Anlatabildim mi?
Anladım. Her şeye önem vereceğiz gibi.
E arkaya doğru bak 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 nasıl geriye gidiyorum görüyor musun? Bak boom.
Esnetiyorsun abi işte orayı.
Aynen.
O kaslar esneyecek orada.
Aynen.
Mükemmel. Bu tarz hareketlerde kilonun önemi.
Pasif bir önemi var, aktif değil. Bunda hareketin kendisi önemli. Yani ge- gerçekten göğüs kafesimi burada esnetiyorum ben. Ha, bak şimdi seni gene izleyeceğiz.
Az önce kaç yapmıştın abi?
Ben elli kiloyla yaptım. Sen sanırım yirmilerdeydin o civarlarda. otuz, bence otuz üçle yap.
altmış üç yapalım.
Aha. Şöyle biraz daha geriye doğru gideyim seni. Şu arkadan çekeyim.
Çok az takınca da salarken yumuşuyor böyle.
Ha, sana bir şey söyleyeyim mi? Kamera müthiş çekiyor. Evet ya, şimdi üçüncü harekete geçtik. Üçüncü hareketimiz bir konsantrasyon hareketidir. Yani burada şeye dikkat edeceğiz. Ee, yine ağırlıklar bak görebildiğin gibi düşük seçiyoruz. Sadece şu an göğsümüz yanıyor biliyorsun. Bu e, kas hissiyatını maksimuma taşımaya ve kasa biraz daha kan pompalamaya çalışacağız. Bu harekette ellerimizi böyle dar bir şekilde, birbirine yakın bir şekilde tutuyoruz. Sonra kaldırıyoruz. Tam göğsümüze değmeden şöyle bir mesafede geri bastırıyorsun. Bak görüyor musun bak?
Şu an benim göğsüm çatlıyor gibi.
Kolların açısı çapraza doğru.
Evet. Zaten otomatikmen kendini onlar veriyor sağa sola doğru. Sen sadece göğsüne konsantre oluyorsun. Ah, çok seviyorum bu hareketi. Hele ki üst göğüs. Oh. Hemen sen geç.
Ben bunu gösterdiğim gibi dumbbell yapıyordum abi eskiden.
Hı. Hemen bir on kiloyu indir.
Tamam.
Dumbbell'dan da olur, bu aletten de olur. Aynen şimdi.
Bu şekilde.
Bir deneyelim şimdi. Evet, şimdi ayarını tutturdun. Nasıl?
Çok.
Tamam, süper. Süpersiniz ya.
Hemen ben senin kilolarını değiştireyim.
Hadi bakayım, ben de buradan koyuyorum.
on beş.
Yeter. Olsun, dursun dursun. Hiç yapma. Beşi koyma, beşi koyma. Ziya sen de beni öldüreceksin mi ne? Al.
Evet, şu an süper. Az önce bir teknik hata olmuştu.
Bu sefer de ben az biraz geri çekmem lazım.
Evet.
Süper hareket ya.
Süper.
Hadi bakayım Ziya, sen de bir kez daha yap.
Tamam efendim.
Bir hareket daha kaldı, pullover. Hadi bakayım geçelim ön tarafa doğru. Bizim sehpamızı alalım yerimize. Evet beyler, bu şekilde de buranın spor salonunu da görmüş oluyorsunuz. Türkiye veya Avusturya'daki spor salonlar kadar büyük olmasa da bütün hareketleri burada yapabiliyoruz. Şimdi Ziya'nın pullover hareketine geçiyoruz. Gel. Biliyorsun değil mi nasıl yapacağını? Göstereyim mi yoksa?
Daha önce yapmıştık bir sefer.
Tamam. Hadi göster bakayım, doğru yapacak mısın? Ona göre değerlendireyim.
Şu şekilde miydi?
Evet. Süper. Aynen. Aynen.
Aynen o şekilde.
Up yapmama gerek var mı? Önde.
Yok, onu yapmana gerek yok. Süpersin. Burada da tekrar on iki e, tekrar yapıyoruz. üç set. Hazır mıyız? Hadi Ziya, başlayalım. Şimdi omuz hareketlerine geçtik. İki omuz hareketimiz olacak. İlk hareketimiz de military press. Dirsekler öne doğru baksın. Aynen. Hah, bu şekilde. Bak şu an doğru yapıyorsun. Aynen. Kafanı arkaya doğru çek aşağı inerken. Aynen ve yukarı giderken öne doğru bastırıyorsun. Aynen. Ha. Şu an halter gibisin. Şu an halter gibisin dedim. Halterci gibisin. <laughs> Şimdi süper. Aynen bu şekilde Ziya. Kafanı, evet, çeneni kaldır aşağı inerken. Ha. Süper. Bu şekilde. Aynen.
Alışacağız.
Al bakayım, sen de beni çek şöyle. Ben biraz ağırlık koyayım üzerine.
Evet.
Bu temel harekettir. Yani bu senin komple vücudunu geliştiriyor. Bu e, squat gibi, deadlift gibi yapılması gereken şeyler. Yani vazgeçilmez bu. Ha bunda da dediğim gibi biz halterci değiliz. Biz vücut geliştirme sporcuyuz. Aşırı derecede ağır kiloya gitmene gerek yok. Form önemli. Formunu düzgün yaptığın sürece bu hani fazla ağır gitmezsen bile de bunu kesinlikle ileride bilen her zaman antrenman programında bulundur. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet beyler, şimdi son harekete geçiyoruz. Lateral raise. Ha. Öyle yapmazdım Ziya ben. Ben onu öyle yapmazdım. Ben kolumu tamamen şöyle uzatırdım. Ha, o da yanlış değil de. Aynen. Şimdi sağa sola kaldır abi. İki tane kova su kaldırdığını düşün. Ha. Bak otomatikmen düzgün yaptın. Bu şekilde. Aynen. Yap gel, yap gene. Süper.
Fazla aşağı inme. Aynen orada dur, geri yüksel. Anlıyor musun? Hep, hep şey, e, omuz kasın her zaman sıkı halde olsun. Hah, geri yukarı. Yanıyor mu? Yanıyor mu? Kafandan salla. <laughs> Ha, işte bu şekilde. Süpersin. Aynen. Süpersin Ziya. Evet arkadaşlar, antrenmandan bittik şimdi. Evet, önümüzden insanlar da geçebilir. Şu an sokağa çıktık. Kendimize uygun bir yer bulduk gecenin ortasında. Onu da nereye geldik? Böyle bir e, köprünün <laughs> altında.
Yağmur yağıyor dışarıda.
Yağmur da yağıyor dışarıda. O şekilde videoyu çekiyoruz. Şimdi e, Ziya, senden ilk antrenmanımızı bitirdik.
Evet.
E, daha doğrusu bizim ilk antrenmanımız değildi biliyorsun. Normalde de biz beraber çalışıyoruz, gidiyoruz, geliyoruz da bu şimdi hani hem vlog için bir başlangıç oldu hem senin diyetin içinde bir başlangıç antrenmanı oldu.
Evet.
Şimdi önemli olan senin bundan sonraki antrenmanın yanında beslenmen olacak. Onu da ikimiz e, ketojenik diyet olarak belirledik. Çünkü Ziya kardeşimiz de aynı benim gibi yoğun tempolu bir hayat sürdürdüğünde, yani aşı, aşağı yukarı bir günlük temponu, yoğun hayat temponu bize anlatır mısın?
Yani abi sabah sekiz buçuk gibi kalkıyorum her sabah. Rutin. Ee, dokuzda işte oluyorum. Saat akşam dokuzda bitiyor işim. Ee, ondan sonra kendi marketimiz var. Oraya uğruyorum.
Orada da çalışıyorsun.
Tabii bir iki saatte orada duruyorum. Sonra saat gece on bir buçuk civarı tekrar salona gidiyorum.
Hı hı.
Eve gelişim bir bir buçuk oluyor.
Ve sabah
Sonra duş alıp yani yeme yemek yersem veya duş alıyorum. Sonra direkt yatıyorum abi.
ve sabah saat sekiz gibi uyanıyorsun tekrar.
Tabii, aynen.
Yani görebildiğiniz gibi yani bayağı yoğun tempolu bir hayat sürdürüyor e, Ziya kardeşimiz. Yani bende de farklı değil biliyorsun. Yani sabahtan akşama kadar ekmek koşturuyoruz.
Evet.
O yüzden Hı hı.
Bazen mesajlara pardon abi mesajlara cevap verecek vakit olmuyor yani o derece.
Tabii tabii. Yani o şekilde hani böyle bir yoğun tempolu hayat sürdüren birisi her iki üç saat başı böyle bir kap açıp da yemek yiyemez. O yüzden e, hani ben kendime biliyorsun hani e, en uygun diyeti ketojenik olarak buldum. Çünkü orada miktar olarak fazla tüketmediğinden e, daha hızlı bir şekilde, daha kolay bir şekilde, daha e, şeysiz yani rutinsiz bir şekilde uygulanacak bir diyet formudur. Yani orada mesela günde dört beş altı öğün yemene gerek yok. iki öğüne bilene ayırabilirsin. Hatta bir öğüne bilene ayırabilirsin.
Yani
Ve hani kalorilerin birçoğumuzu yağdan aldığımızdan e, sen de bunu kolay bir şekilde uygulayacaksın. Ve Ziya için ilk kez bir kalori hesaplama olacak değil mi?
ilk defa abi daha. Daha önce hiç hesaplamadım yani.
Evet.
Gelişi güzel yiyordum sadece. Ama temiz besleniyordum yine ya.
Evet.
Şimdi ben, benim size bir tüyom var beyler. Ben bu ketojenik diyetini uygularken zamanında da birçok soru gelmişti. O yüzden ben bir web sitesi tasarladım. Oraya girdiğinizde boyunuzu, kilonuzu, yaşınızı ve mesleğinizi veriyorsunuz. Ondan sonra orada birkaç koşul var. Onları da gerçekleştirdikten sonra size sizin kilonuza, hedefinize göre bir e, ketojenik diyeti oluşturuyor. Yani bir program listesi oluşturuyor ve sizin kalori hesaplamanıza göre oluşturuyor bunu. O şekilde uygulayarak şey yapabiliyorsunuz, e, diyetinizi sürdürebiliyorsunuz. Bu arada bir genç grup geçiyor buradan. Bağıra bağıra. Onların geçmesini bekleyelim. No worries.
No worries.
<laughs>
Enerji mükemmel ama.
Evet, yani bu saatte böyle bir enerji.
Evet.
<laughs> Bize harcadık şu an yani.
Benim bitti abi gün artık ya. Buradan eve gidip
Yani e, orada sen, senin şeyine göre e, programlar hazırlanacak. Senin sadece yapman gereken o listedeki gösteren şeyleri gramına göre uygulayacaksın. Söz mü?
söz abi.
Tamam.
Kameraların önünde söz yani.
Oldu. O zaman senden şey bekliyorum. Şimdi ben bu e, videoyu, bu kısmını kestikten sonra sen bir kendi e, makrolarını hesaplattır. Kendi beslenme programını hesaplattırıp bana bir screenshot'unu at.
Evet.
Burada da ben ona göre senin beslenme programını paylaşırım, gösteririm. Hani Ziya neyle başladığını. E, o şekilde hani eğer bu videoyu izleyip de motive olan birisi varsa da seninle beraber diyete başlamış olur, olur değil mi?
Yani. Kesinlikle evet.
Tamamdır. Oldu beyler, o zaman bu vlogu da böyle bitirelim. Aslında fazla uzatmaya gerek yok. Güzel bir keyifli bir gündü. Güzel bir antrenman geçirdik. Senin için de hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra bir gözümüz senin üzerinde Ziya.
Teşekkür ederim. Evet.
Ona göre.
Teşekkürler herkese.
Hadi bakayım, kolay gelsin aslan kardeşim benim. Hadi bakayım.
Teşekkürler abi.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.